Efendim önce bulunduğumuz mekanı söyleyeyim. Bu bizim ünlü fotoğraf sanatçımız, büyük üstad Ara Güler'in de ismini taşıyan kafede biz bir soluklandık. Demin size sokağın başında sözünü ettim ya, hem anmış olalım kendilerini. Atatürk'ün sınıf arkadaşı. Burada Harbiye'de ama onlar arkadaş oldu. Çünkü Ali Fuat Erzincan'dadır babasının görevi nedeniyle oradaki o okula orada başlayacak. Sonra burada devam edecek. Efendim Ali Fuat'ın sınıf arkadaşım Atatürk. Elimdeki kitabı. Şimdi bunun kırk yedinci sayfasındaki, ben bu hatıratları kullanmayı seviyorum. Hem kendilerini de anmış olalım efendim. Burada bir bölüm var. İstanbul'da bir Alman birhanesi diyor. İşte size sözünü ettiğim o sokaktaki ama yerini kendilerinin de bulamadığı, bakın ne anlatıyor. Ali Fuat gençlik dönemlerinde öğrenciyken nerelere gittiklerini ettiklerini bunları anlattığı bir bölümü var. O bölümden şimdi bizi ilgilendiren kısmını söylüyorum. Sokağın başında anlattım ya sizlere. Yaz mevsiminde Beyoğlu'nda çoğunlukla Zeova birhanesine gider. Burada nefis Alman birası içerdik. Birhanenin sahibi emekli bir Alman astsubayı idi. Kendisi kasada oturur, aile müşterilere hizmet eder, içki ve meze getirirlerdi. Burada Avrupa'da çıkan gazeteleri de bulmak mümkündü. Mahzen